Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip edenlerin de bildiği gibi en sık kullandığım fotoğraf düzenleme uygulamalarından bir tanesi Lightroom Mobile. Yani profesyonel fotoğraf düzenleme programı olan Adobe Lightroom'un mobil versiyonu. Ve Lightroom Mobile neredeyse %90 oranında ücretsiz bir uygulama arkadaşlar. Sadece birkaç özelliğini aktif hale getirmek istiyorsanız ücretli kullanıyorsunuz. Fakat ben az sonra sizlere Lightroom'un ücretsiz versiyonunda çok da fazla bilinmeyen harika birkaç özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellikler sayesinde profesyonel fotoğrafçıların yaptıkları düzenlemeleri eğitim olarak izleyebilirsiniz veya o profesyonel fotoğraf sanatçılarının yaptıkları fotoğraf düzenlemelerini kendi fotoğraflarınıza yine ücretsiz bir şekilde aktarabilirsiniz. Yani ben bir fotoğraf çektim ve üzerinde çok fazla uğraşmak istemiyorum derseniz istediğiniz bir fotoğrafı alıyorsunuz ve o tonlamaları kendi fotoğrafınıza geçirebiliyorsunuz. Ya da Peter McKinnon gibi mesela ünlü YouTuber'ların da içinde olduğu birçok fotoğraf sanatçısının eğitimlerini ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz. Şimdi gelin bu özelliklere hep beraber bir göz atalım isterseniz. Lightroom Mobile'ı açıyoruz telefonlarımızdan. Az önce dediğim gibi ücretsiz bir uygulama arkadaşlar. Açtığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Eğer yeni yüklediyseniz burada galerimizdeki fotoğrafları görebiliyoruz. Daha önce zaten bu kısımları detaylı olarak anlatmıştım sizlere. Burada paylaşıldı kısım var. Eğer bir hesabınız varsa burada kendi paylaştıklarınızı görebilirsiniz. Şimdi gelelim asıl mevzuya, çok fazla bilindiğini düşünmediğim kısma. Eğitim kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada usta fotoğrafçıların fotoğraflarını nasıl düzenlediklerine dair eğitimler görüyorsunuz ve bu fotoğraflarında yaptıkları işlemleri sırasıyla sizlere anlatıyorlar. Mesela az önce söylediğim gibi ünlü YouTuber ve fotoğrafçı Peter McKinnon'ın da burada eğitimleri var. Mutlaka ama mutlaka göz atmanızda fayda var. Onun dışında birçok farklı tarzda fotoğrafçının fotoğraflarını görüyorsunuz. Yukarıdaki menüye baktığınızda sizin için diyor. Burada size önerdiği fotoğraf düzenlemelerini görüyoruz. Göz at kısmında ise kategorilere ayırıyor. Yani bu işe yeni başladıysanız mesela başlangıç düzeyindeki fotoğraf düzenlemelerini görüyoruz. Orta düzey, gelişmiş, ışık, kompozisyon, onar, renk, siyah beyaz, stilize, temeller gibi birçok farklı kategori burada sizleri bekliyor. Eser sahibi kısmında ise konu ve araçlar var. Özellikle araçlarla neler yapılabildiğine dair detaylı eğitimleri buradan görebilirsiniz. Son görüntülemeler ise en son hangi eğitimleri izlediniz onları görebiliyorsunuz. Şimdi göz at kısmındaki tümü kategorisine tıklayalım. Burada beğendiğimiz bir fotoğrafı seçelim ve nasıl düzenlendiğini görelim isterseniz. Mesela şuradaki fotoğraf oldukça hoşuma gitti.
Şu haldeki fotoğraf bu hale gelmiş. Bakalım bunu nasıl yapmışlar. Bunun için arkadaşlar üzerine tıklıyoruz ve burada hangi düzey olduğunu da yazıyor. Yani bu başlangıç düzeyi bir eğitimmiş mesela. Başlangıç düzeyi olmasına rağmen oldukça iyi bir hale getirmiş fotoğrafçı. Thomas Kakareko'muş ismi. Buradaki temel kullandığı özellikler ise ışık, renk karıştırma ve efektlermiş. Aşağıdaki açıklama kısmında ise bu fotoğrafı düzenleme kısmında hangi işlemlerin yapıldığı kısa bir paragraf halinde görünüyor. Eğitimi başlat diyorum şimdi. Fotoğraf görüntü yükleniyor arkadaşlar. Burada 21 tane farklı işlem yapmış bakın şu aşağıda gördüğünüz gibi. Şimdi bu işlemleri tek tek bize uygulatacak Lightroom. Yüklenmesini bekliyoruz. Burada da fotoğrafçının kendi yorumlarını görüyorsunuz. Bu da çok güzel. Yani sadece şu işlemi yap, bu işlemi yap demiyor. O yaptığı işlemi neden yaptığını da söylüyor arkadaşlar. İlk işlem bölüm 1 kırpma. Devam diyorum ve burada kırpma panelini aç diyor. Kırpmaya tıklıyorum. Bakın burada size ne yapacağınızı zaten gösteriyor. Yani şunu şöyle çekmiş ve daha sonra da yukarıdan şöyle çekmiş. Buradaki yuvarlak size yapacağınız işlemleri birer birer gösteriyor arkadaşlar. Evet, kırpma işlemini tamamladık. Şimdi tamam deyip çıkıyorum buradan ve sıradaki işleme geliyor. Bölüm 2. Bu görüntüde de ışıkla alakalı işlemeler yapmış fotoğrafçı. Devam diyorum ve ışık panelini aç diyor. Işık panelini açıyoruz. Pozlamayı biraz kısmış mesela burada. Pozlama tuşuna basılı tutuyorum ve şöyle kısıyorum. Daha sonra kontrastı da biraz arttırmış. Öznenin öne çıkmasını sağlamak için kontrastı hafifçe arttırın diyor. Ve burada zaten size nereye getireceğinizi gösteriyor. Dumanın parlamasını sağlamak için açık tonları arttır diyor. Bunu da arkadaşlar şöyle çekiyorum ve buraya doğru getiriyorum. Derinlik ve kontrast eklemek için gölgeleri azalt demiş. Bunu aldım, buraya çektim. Beyaz tonları da şöyle getirdim. Ben bunları şimdi hızlı hızlı yapıyorum ama buradaki açıklamalar gerçekten çok önemli. Eğer işin mantığını anlamak istiyorsanız buradaki açıklamaları mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum sizlere. Siyah tonları da kıstık şöyle. Bölüm 3 ise renkle alakalıymış. Renk şimdiden oldukça yoğun görünüyor diye birkaç ayarlama yapmamız yeterli olacaktır. Bu arada Türkçe olması da büyük bir avantaj tabii ki bunun. Devam diyorum arkadaşlar ve renk paneline geliyorum. Renk panelinde mesela renk tonunu şu seviyeye getirmiş. Öncesini sonrasını görmek için fotoğrafa dokunarak basılı tutun diyor. Basılı tutuyorum, öncesi ve bırakıyorum sonrası. Evet, bu işlemimizi de tamamladık ve tamam deyip devam ediyorum. Canlığa geldim. Canlı da şu kısma çektim. Daha sonra karışım panelini açıyorum. Buradan turuncuya tıklıyorum ve turuncunun tonunu şuraya doğru çekiyorum. Doygunluğunu arttırdık. Ve mavi tonları seçiyoruz şimdi de. Mavi tonlarda da doygunluğu düşürmüş biraz. Şu seviyeye getirmiş ve bitti diyoruz. Bu kısımdan çıkıyoruz. Bölüm 4 ise efektler. Efektlerde bakalım neler yapmış. Efektler panelinde İlk olarak sisi kaldırmayı şöyle bir tık arttırmış arkadaşlar. Vignette kısmış, yani kenarlara biraz siyahlık eklemiş. Daha sonra orta noktayı da dibe kadar çekmiş. Geçiş yumuşatmayı da şöyle yapmış ve yuvarlak kısmı da 100 seviyesine getirmiş. Her şey tamam. Kaydırıcıları çoğu zaman hislerime dayanarak ayarlıyorum. Sen de denemelisin demiş. Evet, biraz aslında bu iş konusunda, yani fotoğraf çekmek, renkler, bu işin tekniği, hangi panelde hangi göstergeleri nasıl ayarlamalıyım? Bu tamamen sizin zevkinize bağlı arkadaşlar. Burada sadece size işin mantığını anlatıyor. Benim de daha önceki videolarımda yaptığım gibi. Daha sonra devam diyorum. Efektler panelini kapat demiş. Efektlere tıklıyorum ve işlemimiz bitiyor. Tebrikler, harika görünüyor diyor. Bu eğitim hakkındaki düşüncenizi soruyor. Güler yüz atalım buraya da. Eğitim beğenmenize sevindim dedi ve bitti diyoruz arkadaşlar. Bu eğitimimizi bitirdik. Bitirdiğiniz eğitimlerde ise şurada bitti ibaresini görebiliyorsunuz. Yani ben bu eğitimi acaba yaptım mı yapmadım mı diye düşünüyorsanız burada bitti sembolünün çıkması da oldukça güzel bir ayrıntı. Şimdi gelelim bir diğer bilinmeyen özelliğine Lightroom'un. Bu özellik ise keşfedin özelliği arkadaşlar. Bu kısımda da fotoğrafçıların yaptığı çalışmaları siz kendi fotoğraflarınıza aktarabiliyorsunuz. Yani bütün işte renk, kontrast, ışık vesaire ayarlarını kendi fotoğraflarınıza geçiriyorsunuz. Hepsi açık değil bu arada. Bir kısmı buna izin veriyor, bir kısmı izin vermiyor. Tabii ki izin verenlerinkini kopyalayabiliyoruz. Şimdi yine buradan şöyle beğendiğimiz bir fotoğraf seçelim. Günlük ilham kaynağı kısmı var burada. Ya da hemen alta indiğimizde öne çıkanlar var, popülerler var. Buradan istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar kategori olarak. Mesela popülerlere girelim şöyle ve tümünü görüntüle diyorum. Burada kendi fotoğrafınızın renk tonuna uygun hangisi gider bunu tabii ki bilmeniz lazım. Yani çektiğiniz fotoğrafa aslında benzer bir fotoğrafı seçmenizde fayda var. Mesela şurada bir şehir fotoğrafı var ve benim de galerimde bir şehir fotoğrafı var. New York'ta çekildiğim bir fotoğraf. Bu fotoğrafın renk tonlarını ona aktarmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Üzerine tıklıyorum. Şimdi burada düzenlemeler kısmında bakın fotoğrafçının yaptığı işlemleri tek tek görüyorsunuz zaten. Aslında bu da bir eğitim. Ve en sona geldiğinizde de hazır ayar olarak kaydet kısmı çıkıyor. Hazır ayar olarak kaydet dedim ve bu hazır ayarlarıma kaydedildi. Bunu kendi fotoğrafıma nasıl ekleyeceğim? Hemen kitaplığa geliyorum. Burada fotoğraflarımdan bir tanesini seçiyorum. En alttaki menüden hazır ayarlara geliyorum. Ve burada kategorilerin içerisinden kayıtlı hazır ayarları görüyorsunuz. Buraya tıklıyorum ve bakın az önce kaydettiğim hazır ayar burada. Üzerine tıkladım ve kendi fotoğrafımın üzerine geçti. Tabii ki o fotoğrafçının çektiği fotoğraftaki pozlamayla sizdeki aynı değilse aynı kalitede olmayacaktır. Fakat daha sonra üzerinde oynama yapabilirsiniz bunların da. Yani mesela bu çok patlak diyelim. O yüzden şöyle şu kısımları ben kendime göre değiştirebilirim daha sonradan.
Evet, gördüğünüz gibi fotoğrafımın ilk hali buydu ve hazır ayarı bu fotoğrafa geçirdiğimde bu hale geldi. Bu renk tonları da özellikle bloggerların kullandığı oldukça popüler renk tonları. Şimdi hemen başka bir tane daha yapalım. Burada günün ilham kaynaklarına bakalım bu sefer de. Tümünü görüntüle diyorum. Buradan yine beğendiğimizi ve kendi fotoğrafımıza da uyacağını düşündüğümüz bir hazır ayarı seçelim. Mesela benim de bir tane doğa fotoğrafım var. Yeşilliklerin olduğu bir fotoğraf. Ve onu böyle dark mood tarzında bir fotoğraf haline getirmek istiyorum. Şu renk tonları bence ona gider gibi. Bir deneyelim bakalım. Seçiyorum fotoğrafı arkadaşlar. Daha sonra düzeltmeler kısmını görüyorsunuz. Burada tek tek işlemleri yine görüyoruz. En alta geliyorum. Bakın mesela bunda hazır ayar olarak kaydet kısmı kapalı. O yüzden bunu seçemeyeceğiz. Başka bir fotoğrafa bakmamız lazım. Çünkü bu fotoğrafçı hazır ayar olarak kaydedilmesine izin vermemiş. Dediğim gibi az önce hepsi izin vermiyor. İzin verenlerinkini kullanabiliyorsunuz. Bazıları arasında böyle çıkabilir. O yüzden denemeniz lazım tek tek. Şu da benzer tonlarda. Şimdi onu deneyeyim bir de. Düzeltmelere geldim. En aşağıya indim. Evet, bu fotoğrafçı izin veriyor. Hazır ayar olarak kaydet dedim arkadaşlar. Tekrar şimdi galerime geliyorum. Kitaplığa geldim. Şurada şöyle bir fotoğrafım vardı. Bu fotoğrafa bu ayarı ekleyelim bakalım nasıl olacak. Menüden, aşağıdaki menüden hazır ayarlara girdim. Ve bakın burada Love and Marriage adlı bir efektmiş bu. Tıkladım ve fotoğrafım bu hale geldi. Ve biraz fazla karanlık oldu. Fakat siz daha sonradan düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Şuradaki ışık ayarına gelip mesela gölgeleri biraz açarsam, açık tonları da şöyle ve şu siyah tonları da biraz açarsam, kontrastı da biraz kısalım, pozlamayı biraz arttıralım. Renk kısmında da şöyle ufak bir oynama yapayım hatta. Evet, fotoğrafım bu hale geldi. Mesela ilk hali buydu ve hazır ayarı bu fotoğrafa uygulayınca bu hale geldi. Son olarak bir deneme daha yapmak istiyorum. Popülerlerin içerisine geldim. Buradan bakalım. Mesela şunu deneyelim. Bakalım ilk hali nasılmış, son hali nasıl olmuş. İlk hali buymuş arkadaşlar bu fotoğrafın. Daha sonra şu tonlara gelmiş. Şöyle üzerine basılı tutarak da ilk hali ve son halini görüyoruz. Bu hazır ayarı da kaydedelim ve tekrar geri gelelim. Burada da mesela şu fotoğrafımın üzerine deneyeyim bakalım nasıl olacak. Hazır ayarlar içerisinden en son şunu kaydetmiştim. Güzel oldu aslına bakarsanız. Bu yeşillerin biraz daha sararması benim oldukça hoşuma gidiyor bu tarz fotoğraflarda. Anlatacaklarım bunlardı. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Bence gayet güzel özellikler ve eğitim kısmı üzerinde özellikle durmanızı tavsiye ediyorum ki çok şey öğreneceksinizdir eminim. Gerçekten de harika özellikler değil mi? Eğer bu işe yeni başladıysanız, yani fotoğraf düzenleme konusunda merakınız varsa Lightroom'un bu kısmını eminim ki sıklıkla kullanacaksınızdır siz de. Ve artık zamanla eliniz alışacaktır ayarlara, tonlamalara ve kendi tarzınızı oluşturacaksınızdır diye düşünüyorum. Ben yine de ikinci kısımda bahsettiğim başkalarının fotoğraflarını alıp kopyalamaktansa eğitim videolarını izleyerek kendi tarzınızı oluşturmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu tarzda fotoğraf Video veya teknoloji üzerine içeriklerin daha birçoğu kanalımda sizleri bekliyor. O yüzden bu video bittikten sonra kanalımdaki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.